Başında ahiret alemi geliyor. İnsanoğlunun en merak ettiği, acaba iyi insan ölünce ne oluyor? O görüyor, biz görmüyoruz ama. Biz belki sadece hissediyoruz, ruhun vücuttan yavaş yavaş çıktığını görüyor gibi oluyoruz. Ama neler yaşıyor o insan, doğrusu onu bilmek zor. İşte değişik hadislerden derlenmiş olan bir örnek vereceğiz size. İyi insan ölünce nelerle meşgul olur, neler neleri görür. Güneş gibi parlak yüzlü rahmet meleklerini görür. Rahmet meleklerinin yanına gelirler. İyi insandı çünkü. Hak yemedi, hukuk yemedi, zulmetmedi, kimseyi dolandırmadı, kimseye kötülük etmedi, namusuyla, iffetiyle, alın teriyle yaşadı ama yaşarken de kötü bir insan değildi. Ölüm meleği ona mağfiret müjdesi verir. Bağışlandın, merak etme. Ruhuna. Ruhu kolayca vücudunu terk eder. Onu şöyle söylüyorlar, yağın içindeki kılın çıktığı, çıktığı gibi çıkar ruh. Kötü insanın ruhu ise siz görmüyorsunuz. Acıyı Allah sadece ruha hissettirdiği için, vücut hissetmediği için, yani vücuda hissettirmediği için ölen kişinin acı çektiğini göremiyorsunuz. Sadece nefes alıp vermediğini görüyorsunuz. Ama acı o anda vücuttan, yani vücudun reflekslerinden çıkıyor, ruha yükletiliyor. Ruh görüyor, beden gösteremiyor size. Aldanmayın onun için. Cennetteki makamını görür. Bakar ki orada makamı oradaymış. Sevinir. Cennet kefenine sarılır, kokulu ve muhteşem bir ipek bir kefen. Demek ki ruhun kefeni var, bir de neyin kefeni var? Vücudun kefeni var. Cennet kefenine sarılır. Hocam ruh nasıl bir şey? Hazreti Peygamber'e sordular, يَسْأَلُونَكَ عَنِ ruh diye geçen ayete görüyorsunuz. Bana o konuda az bilgi verilmiş diyor. Ruh konusunda kim ne konuşsa konuşsun, neticede varacağı yer Allah bilir. Çünkü ruh, ruh vücudu, yani benim şu anda et ve kemiğim benim ceketimi oynatıyorsa, ceketim nasıl oynuyor? İşte bu etimden, kaslarımdan dolayı. Ruh da bu kaslara benziyor. Yani bu ceket eğer bedense, ruh da şu el ve parmaklara benziyor. Vücudu hareket ettiren ruhtur. Yani ruhun kendisi vücudu hareket ettiriyor ve ruh vücudun her tarafında. Konuşmuşlar, ruh, be, ruh beyinde midir, yok kalpte midir? Vücudun her tarafındadır. Tıpkı vücudun bir yerine iğne batırdığında bütün her tarafın ağarması gibi. Cennetin kokuları ona doğru gelir. Ruh yukarı çıkarken melekler selam verirler. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbeddar. Sabrettiklerinizin karşında selam olsun, hoş geldiniz diye melekler onlara selam verirler.
Evet, devam edelim arkadaşlar. En güzel isimlerle ona seslenirler. En güzel isimle seslenirler. Nasıl en güzel isim? Mesela ne gör, ne isterdiniz? Bakkal Mehmet, Mehmet Efendi. Bana Bakkal Mehmet Efendi de. Veya Ahmet'in babası deyin bana. Veya Berber Nizami deyin bana. Mesela yani. Berber Nizami hoş geldin derler. En sevdiği isim olduğu için. Veya işte falanca filanca. Yani adı neyse, en sevindiği şey neyse onun o isimle gelir. Yani mesela ben diyelim ki hocam dendiği zaman seviniyorum. Hocam, hoca, hocam hoş geldin deseler, <laughs> yani Allah bile bir şey lütfederse o sevinç bizim için bir nimet, bir şereftir tabii ki. Yüzü parlar. Amelinin çıktığı kapıdan Rabbine varır. Ruhunun parlayışı bedenine de yansır. Cenazesini taşırken meleklerin onun hakkında iyi şeyler söylediğini ruh tekrar vücuda iade olduğunda ve insanların iyi sözlerini işitir, kötü sözlerini duymaz. Ruhunu taşıyan meleklere şöyle seslenilir: kulumun defterini yücelere taşıyın, İlliyun makamına taşıyın. Kulum kurtulmuş olan kullardan biridir. Ona sakın kötü davranmayın. İlk gördüğü ne biliyor musunuz? Meleklerden sonra ölen ruhun ilk gördüğü şey melekler hesaptan sonra, yani Münker ve Nekir'in hesabından sonra ilk gördüğü şey kendisinden önce ölmüş olan yakınlarını görmesidir. Onları görür. Amcasını görür, dayısını görür, halasını görür, teyzesini görür, dedesini görür, ninesini görür. Ona hoş geldin derler. Ölenler ne sorarlar? Dünyadakilerini sorarlar. Ahmet Ağa nerede derler? Gelmedi. O öldü. Ya derler ahiretteki ruhlar. O zaman anlarlar ki Ahmet Ağa iyilerden değil. Ahmetler ben, beni bağışlasın, bir örnek mahiyetine söylüyorum. Anlarlar ki Ahmet Ağa mahkum olan, ertelenmiş ve üzerine tedbir konulmuş, hareket edemeyen ruhlar aleminde, yani kötü ruhların aleminde. Onun için görünmüyor. Ölmüş ama iyiler görmemişler onu. İyiler iyileri görür, kötüler de kötüleri görür orada. Kendisinden önce ölmüş kişilerin tanıdıklarını ruhlarıyla karşılaşır. Yaptığı, evlatlarının yaptığı her şey anında haber verilir ona. Evinde namaz mı kılındı derler ki ne mutlu sana, evinde şenlik var. Ne şenliği, namaz kılınıyor, namaz. Evladı evinde kötü bir şey yaptı diyelim. Denilir ki evin ne kadar kötü olmuş. Ne oldu orada? Senin evinde şu kötülüğü yaptılar. Mesela yetimi, yetime zulmettiler. Mesela Allah'a Allah'a hakaret ettiler, haşa tabii ki. Melekler haber ederler. Mümin sevinir evinin iyiliğine, kötü olan ise eyvah keşke, keşke, keşke ben uyaraydım, keşke evlatlarımı ikaz edeydim diye didinir durur ama faydası yok.
Kabrinden cennete pencere açılır. Bir pencere açılır mezar kabrinden ve cennetini görmeye başlar. Kabri göz görebildiği kadarınca genişler, genişlenir. O kabir yine bir metredir ama şu iki metre derinliğinde, bir metre genişliğindedir ama o ölü için o koca bir böyle araziye dönüşür. Bakar ki yanına birileri geldi. Ruh der ki yalnızlığını gidermek için. Güzel simalı ve insanlar gelir. Ruh merak eder, der ki siz kimsiniz? Tanımadın bizi? Hayır. Biz senin namazınız. Namaz. Şekillenmiş gelmiş. Ben senin sadakanım. Sen bir insanın hidayetine vesile oldun. Ben oyum işte. Ben senin zekatınım. Ben senin haccınım. Ben senin kelime-i tevhidinim. La ilahe illallah dedin ya. Şekillenmiş gelmiş o kelime. Senin yanında. Sana dokundurtmazlar. Seni yanına alırlar. Yalnızlık hissetmesin. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. Ya Rabbi bir an önce kıyamet kopsun demeye başlar Müslüman. Aileme yetişeyim. Cenneti, cennetin, cennetin bir görüntüsü, bir, bir kokusu adamı mest eder, sermest eder. Ya Rabbi bir an önce kıyamet kopsun da ben ailemi göreyim, onları göreyim. Cennete onları misafir edeyim der. Yüce Allah sizi bizi hepimizi sevdiği kullarla beraber eylesin. Efendim, ilginç bir hikaye. Tabii şunu da hemen söyleyeyim. İyi insan mezarına gelen bütün misafirlerini, bütün akrabalarını tanıdıklarını görür ve onlardan mutlu olur. Onun için ziyaret edin. Nasıl dünyadaki yalnızlar sizin misafirin gelmesini dört gözle bekliyorlarsa, ölüler de öyle beklerler.